Hakemlerle ilgili Trabzonspor Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan'a ayrı bir parantez açıyorum.
Evet.
Ve tebrik ediyorum. Bir Fenerbahçeli kardeşi olarak onu tebrik ediyorum.
İşte o tonu istiyoruz biz.
Neden biliyor musun? Bak neden? Şampiyon olmadığı halde, iddiası olmadığı halde geçen sezondan beri inanılmaz bir savaş veriyor. Çok çok kere de tek bırakıldı. Diğer büyük camialar tarafından. Bak. Yani o yüzden tebrik ediyorum ben. Yani şimdi bazıları genelde şöyle bir şey olur değil mi? Şampiyonluk potasındasındır. Hakemler kötü yönetimler gösterir. Sen o zaman camiana da yani hakkını savunmak adına her kanala çıkarsın, konuşursun.
Tabii.
Şimdi Sayın Ertuğrul Doğan böyle bir iklim olmamasına rağmen iki üç sezondur bu konuda en istikrarlı, nokta atışlar yapan, nokta eleştiriler yapan, nokta tepkisini gösteren bana göre en önemli kulüp başkanı şu ana kadar. Herkes canı yandığı hafta sadece çıkıyor.
O yanlış.
E, ama Ertuğrul Doğan Başkan, bak Ertuğrul Doğan Başkan genel hep büyük resimden konuşarak anlatıyor. iki üç sezondur buna devam ediyor ve ve Trabzonspor camiasının da gücüyle nokta atış yapıyor. Hakem de düdük astırıyor.
Aslında.
Bak Ali Koç astıramadı kimseye. O astırdı. Ertuğrul Doğan bastı, astırdı.